Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Bu daire on milyon T L satıldı. Sizce bu on milyon değer, on milyon T L değer mi? Bu salon manzarası. Şöyle geliyor diğer pencere bu tarafta. Buradaki bina yıkılacak. Büyük ihtimalle bu da bunun boyunda olacağı için bu pencerenin önemi yok. Bu salon. Geliyorsun, geliyorsun. Mutfak. Mutfaktan sonra geliyoruz yine koridora giriyoruz. Sol tarafta banyo, tuvalet. Duşakabin işte şu şekil. Bu da bir oda. Dediğim gibi o da şu şekil. Bu da yatak odası. Ebeveyn banyosu. Yine banyo, tuvalet. Küçük ama olsun. Yapılmış yine. Bir tek mantıklı olmayan bu ne olacak onu bilmiyoruz. Şurası da küçük bir çocuk odası yine. Boyanmış ya. Kapılar takılmamış. Daha çok eksiği var da. Dubleks arkadaşlar burası. on milyon T L satıldı. Merdivenlerde yukarı çıktığımızda teras kata gidiyoruz. Şu şekil. Koyu yeşil, cam fıstığı rengi. Bir balkon burada var. Burası Ümraniye Tantavi Parkı'nın tarafındayız. Şöyle yine gelelim. Şuradan da bir kapı açılmış. Benim bu küçük odadan gidiliyor. Bir de şu aradan girebiliyorsun şu balkona. Burada da normal bir yine banyo, tuvalet. Normal küçük bir oda. Teras kat olduğu için küçük oluyor. Dubleks yani.
Burası da bir oda. Küçük bir penceresi var, balkona bakıyor. Bu da galiba salon gibi bir şey kullanırlar yani. Salon diyelim, buranın salonu. Geliyorsun. Yine burada da bir balkon var. Manzara şu şekil. Bu kapıda sorarsanız diğer tarafa gidiyor, diğer balkona kadar gidiyor yani. İleride eşya meşya koyması için. Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz? Bu daire on milyon eder mi? on milyona satılmış da sizce değer mi? Yorumlarda sizi bekliyoruz. Hadi kendinize iyi bakın.